Bir türlü tatil planı yapamayanlar, kararsız kalanlar. ETS'nin yaz fırsatları avantajlarla devam ediyor. Sen de ETS'ye gel, sürekli güncellenen tatil fırsatlarından yararlan.
ETS'yle ben. Ay, çok yüksek, çok korkuyorum, çok yüksek. Aa!
Bu kadar ekstra korkuya gerek yok. Kredide yüksek faizi turuncu ekstraların hayatından tamamen çıkartıyoruz.
Ya öyle mi?
Buyurun, bana güvenebilirsiniz.
Ozan, <laughs> güven.
Turuncu Ekstra var. Kredide yüksek faiz korkusu yok. Aylık harcamalarınızın 750 lirasını Turuncu Ekstra banka kartı ile yapın. Alacağınız nakit iade ile ihtiyaç kredisi faiziniz 1.39 olarak yansısın. Fırsatlar kaçmasın.
Opet Ultra Force ilk depodan itibaren korozyona karşı koruma sağlar, aracınızın ömrünü uzatır.
Petrol Ofisi'nden aktif 3 teknolojili yeni yakıtlar. Motordaki kurumları %100'e kadar temizler, ilk depodan itibaren korur, %4'e varan tasarruf sağlar.
Yarının manşetini bugünden atıyoruz. Gündemin sıcak başlıklarına birinci sayfada mercek tutuyoruz. Haberin öznesini, taraflarını, mesajlarını tüm boyutlarıyla ekrana taşıyoruz. Gündeme kapılıp gitmek için değil, gündem yaratmak için birinci sayfa Nilgün Balkaç'ın sunumuyla hafta içi her gün saat 21'de TRT Haber'de.